Ne mutlu Türk'üm diyene.
Her emeği geçenlere herkese teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ukrayna'daki karışıklıktan, savaştan dolayı e, ateş altında kalan, mahsur kalan e, Ahıska Türk'ü soydaşlarımızı e, devletimiz e, büyük bir e, diplomatik e, gayret ve başarı göstererek e, bugün itibariyle e, ilimize tahliyelerini gerçekleştirmiş bulunuyor. İlk uçağımız e, bugün e, şu, şu saat itibariyle Elazığ Havaalanı'na indi. E, sevkiyatlar e, imkanlar nispetinde peyderpey devam edecek. E, İnşallah bu e, soydaşlarımıza biz de burada ev sahipliği yapacağız. Ahıska Türkleri tarih boyunca çok zulüm görmüş e, bir topluluk, Türk topluluğu. Stalin zulmüne maruz kalmış bir Türk topluluğu. Bu defa da böyle bir zorlukla karşılaştılar. İnşallah e, biz onların yanındayız her zaman. Olmaya da devam edeceğiz. Burada artık kendi evlerindeler, misafir edeceğiz. Ortalık sakinleşinceye, düzelinceye kadar inşallah kardeşliğimizin gereğini yerine getireceğiz.
Devletimize, milletimize teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Buyurun. Buyurun. Şöyle ablacığım, şöyle. Buyurun. Buyurun. Hoş geldin.
Selamun aleyküm, hoş geldik biz. Çok sevindik sizlerden. Allah hepinizden razı olsun. Çok sevindik gerçekten. Datuk Bey'imizden de, Erdoğan abimizden de, hepinizden Allah razı olsun. Çok sevindik. Burada çok güvende hissediyoruz kendimizi ve hissedeceğiz. Vatan sağ olsun, ne diyeyim ben.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin.
Hoş geldin delikanlı. Hoş geldin. Hoş geldin.
İsmin ne senin?
Allah vatanımızı hemşe söylmem. Oğlan davasını vermesin. Allah vatanımıza her vakit güç kuvvet versin.
Amin, amin.
Oğlumcan Allah razı olsun. Allah sizlerin eski ruhunuzu vermesin. Devletimizin eski ruhunu vermesin. Allah hemişe bu devletimizi yaşatsın böyle bayraklarımızla, bayraklarımızı böyle öpe öpe yaşayak. Oğlumcan, egilebileydim bu yerin toprağını öpecektim. Öpemedim, egilemiyorum. Allah razı olsun. Allah hep bizden razı olsun oğlumcan. Kim ki bizleri istedi, kim ki bu buraya bizleri kabul etti, herkesten Allah razı olsun. Böyle kavganın içinden geldik. Töktük her şeyimizi oğlumcan. Biz de yaşıyorduk. otuz yıldır orada yaşıyordum. Öyle olduk. Doğulmuş gibi oldum. Ben bu toprağı öpecektim. Egil, egilemiyorum ki Türkiye'nin toprağını öpeyim, ana vatanımın toprağını. Oğlumcan.
Geçmiş olsun.
Ee, işte ondan sonra buraya geldik. Şimdi daha da rahatlık, rahatız ama babam onda. Onun için de çok üzül, üzülüyoruz. İnşallah o da buraya gelir. Ee, çok sağ olsunlar. İyi ki buraya getirdiler. Çünkü eğer onda olsaydık ya bugün ya yarın kötü bir şey olabilirdi. Recep Tayyip Erdoğan dedemizden de Allah razı olsun. Bizi buraya getirdiler.
Eder onlara. İlgilendiler bizlerle. Elə savaştan çıkarttı bizleri.
Tamam.